Bir kadın yarat bana ey sevgili. Sade kahve gibi olsun, bol köpüklü. 40 yıl değil de bir ömür sürsün hatırı. Sokakta asil, mutfakta iyi bir aşçı ve yatakta kımıl kımıl oynaşan. İyi bir anne, iyi bir arkadaş, dost ve iyi bir sırdaş. Hesap sormasını da bilsin, hesabı vermesini de. Hani kodumu oturtan cinsinden. Ne olursa olsun, ellerim ellerindeyken ellerimi hiç bırakmayacak bir kadın yarat. İçim erisin yeniden, kalbim çarpsın. Bu beden sakardan yuvarlansın. Ve mutlu bir anka kuşu havalansın gökyüzüne. Asparan bizi beklesin. Şiir gibi, şarkı gibi, biz gibi. Ellerim, ellerim ellerindeyken camlar buğulansın yeniden. Bir şair yarat. Bir şair yarat bana ey sevgili. Mutluluktan yüreği titreyen bir şair yarat. Eline kalemi aldığında kağıda mısra değil de sanki sevdasını nakşeden bir şair yarat.
Sevdi mi adam gibi seven, hani adam gibisinden. Her mısrası sevgi kokan, aşk kokan, samimiyet kokan, şiir kokan. Hem yalnızlığa aşık olup, hem yalnızlıktan dem vuran bir şair yarat. Bir huzur yarat bana ey sevgili. Ne olur artık birazcık olsun huzur yarat. Buna o kadar çok ihtiyacım var ki. Ne olur bana birazcık huzur yarat.